Kuş akarları nedir ve onlardan kurtulmak için neler yapabiliriz? Kuş akarları, kırlangıç, serçe, güvercin, kumru gibi genellikle binaların içerisinde ve dışında yuva yapan kuşlarla alakalı akarlardır. Ve binalar da büyük ihtimalle bu kuşlar tarafından getirilirler. Bu yüzden kuşların binalara yuva yapmalarını ve barınmalarını engellemek ilaçlama hizmetinin bir parçası olmalıdır. Binaların içerisinde bulunabilecek çok çeşitli küçük akar mite türleri vardır. Bunlar gıdalarla ve nemle alakalı küf ve tahıl akarları, kuş ve farelerle alakalı akarlar, toz akarları ve çeşitli bitki akarlarıdır. Çoğunlukla insanlar evlerinde, iş yerlerinde, yataklarında, kanepelerinde akar olduğuna inanabilirler. Çünkü bir şeyin üstlerine yürüdüğünü hissederler ya da ısırıldıklarına inanırlar. Akarların da var oldukları bilindiğinden ve görülmeyecek kadar çok ufak olduklarından akarları suçlayabilirler. Yapılması gereken mücadele metotları kimyasal ve hijyenik olarak ikiye ayrılabilir. Öncelikle odalardaki yüzeyleri, bütün çatlakları, yarıkları, kanepe ve yatakların ara bölgelerini baştan aşağı temizlemek için günlük olarak elektrikli süpürgeyle süpürmek tavsiye edilir. Akarlar gün içerisinde genellikle yarıklarda saklanırlar. Bu sebeple her ne kadar toz torbasının veya haznesinin içerisinde yaşayabilseler de onları yok etmek için elektrik süpürgesi işe yarayacaktır. Akarları öldürmek için toz torbasının çıkarılıp muntazam olarak temizlenmesi ya da buzluğa konması iyi bir fikir olabilir. Mümkün olan bütün yüzeyleri günlük olarak alkol gibi bir dezenfektanla silmek, açıktaki akarları da yok edip öldürecektir. Siz akarlara karşı hijyenik bir savaş yaparken ve akarların evinizde yaşayıp çoğalmasına sebep olan şartları değiştirirken profesyonel bir ilaçlama şirketinin de kimyasal olarak güçlü yüzey dezenfektanlarıyla bu savaşa müdahale olması ibreyi tamamen sizin lehinize çevirecektir. Kuşlardan taşınan akar mite türlerinin sizi ileride tekrar rahatsız etmesini istemiyorsanız binanın iç veya dış alanlarına kuşların yuva yapmasını önlemeniz gerekiyor. Ama bu kuşların içerisinde yumurtaların üzerinde yatanlar veya yavruları olanlar varsa bu kuşlara zarar vermemek için çok dikkatli olmanız gerekir. Bu kuşlar yavrularını büyütüp yuvadan uçurana kadar yuvalarını bozmamanızı ve rahatsız etmemenizi özellikle öneriyoruz. Böylece tabiatın dengesini bozmadığınız gibi sevap da kazanacaksınız. Gelecek sene tekrardan aynı yeri kullanmalarını engelleyebilmek için bu bölgelere bazı yuva yapmalarını önleyici malzemeler koyabilirsiniz.